Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Ömer Ateş ilçeleri ziyaret ederek partilerine verilen destekten dolayı vatandaşlara teşekkür etti. Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Ömer Ateş, on dört Mayıs milletvekili seçimlerinde partilerine verilen destekten dolayı teşekkür ziyaretlerinde bulundu. Sivrice, Baskil, Keban, Alacakaya ve Maden ilçelerini ziyaret ederek vatandaşlarla bir araya gelen ve esnaf ziyaretleri yapan Yeniden Refah Partisi Elazığ İl Başkanı Ömer Ateş, parti olarak Elazığ'da ciddi bir oy artışını yakaladıklarını, yirmi sekiz Mayıs Pazar günü yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimleri için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açık ara kazanması için saha çalışmalarına ara vermeden devam ettiğini ifade etti. Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Ömer Ateş, partimizin ülke genelinde aldığı yüzde üçe yakın oy, altılı masaya mensup dört partinin oyundan daha yüksek bir orandır. Yine ilimizde alınan yüzde dörde yakın oy oranı, İYİ Parti'nin aldığı oydan daha yüksek bir oydur. Halkımızın yeniden refaha bu yönelimi, partimizin ortaya koyduğu ilkeler ve ülke sorunlarının çözümüne dair ortaya koyduğu projelerden kaynaklandı. Yeniden Refah Partisi bu seçimlerde hem misyonuna ve milli görüşün tek temsilcisi olma gibi tarihin kendisine yüklediği sorumluluğa sadık kalmış hem de kendi logosu ve adaylarıyla seçimlere girerek milletimizin takdirini kazanmıştır. Yeni dönemde Cumhur İttifakı'nın üyesi olarak ilimizin sorunlarını ve çözüm önerilerimizi başta Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan olmak üzere milletvekillerimizle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dile getirip yakından takipçisi olacağız dedi. yirmi sekiz Mayıs Pazar günü yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü bir oyla yeniden kazanması için saha çalışmalarını yürüttüklerini dile getiren Başkan Ateş, Yeniden Refah Partisi olarak tüm teşkilat mensuplarımızla pazar günü yapılacak seçimlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın zaferi için gayret gösterdiklerini ve bunun zaferle sonuçlanacağına inandıklarını söyledi.